Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Değerli kardeşler, Ramazan ayı içerisindeki yanlış bilinen doğrular, yani doğru doğru biliniyor ama yanlıştır hakikatinde ve insanlar arasında yaygındı. Onları anlattıktan sonra bu Ramazan orucunu bozanla bozmayan şeyleri anlatacağız. Yani detaylı bir şekilde biraz böyle insanların genel olarak sormuş olduğu birçok yani konuda bunu bir videoyla insanlar yararlansın. Rabbimiz bize de bu konuda mükafatımızı versin. İnsanlar için bir tebliğdir, bir davettir. İslam'ı götürmedir. İnşallah faydalı olur niyetiyle kardeşlerimize bunu söylemek istedik. Oruç manası, siyam yani manası Allah'a ibadet etme, itaat etme. Neyle? Yememe, içmeme ile Allah'a itaat etmektir. Yani şafakın atması, güneşin batışına kadar kişinin yeme, içme ve şehvi arzusunu kada etmekte, yani hanımıyla bir araya gelmekten veya hanımı mesela beyiyle bir araya gelmekten sakınmasıdır. Oruç budur. Kur'an-ı Azimuşşan'da orucu bozan üç şeyden bahseder. Yeme, içme ve bir de cima. Bakara suresinin 178. ayeti اُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَسُ اِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَاَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ. Bu ayet-i kerime yani ayetin sonuna kadar onu anlatır. Ve biz burada İslam alimlerinin bu yeme, içme ve cimaa benzeyen aynı yani konumda olanların da orucu bozacağını, mesela yemeğe benzeyen, içmeye benzeyen bazı şeyler veya cimaa benzeyen bazı şeylerin de orucu bozacağına dair İslam alimleri mukayeseler yapmıştır. Yani genişletmişler. Dünyada örf, adet, teknik, teknolojiler fazla oldukça sorunlarda, meselelerde ne oluyor? Fazlalaşıyor. İslam alimleri de bunu alıp ne yapıyor? Ya onu yemeye, ya onu içmeye, ya onu o diğer yani şehvi arzuyu kada etmeye onlara ne yapıyor? Kıyas ederek onların hükmü neyse bunun hükmünün de o olduğunu söylemektedirler. Önce orucu bozan şeyler. Yeme, içme, kasten yeme içmedir. Şimdi kasten dediği zaman unutkanlıkla insan yerse oruç onunla bozulmaz yani. Yedin, içtin, oruçlu olduğunu unutmuşsun, orucun bozulmaz, devam edeceksin. Herhangi bir günahı da yoktur yani.
İkincisi cimadır. Yani Ramazan ayı içerisinde şafak attıktan sonra şafakla atışı güneşin batışı arasında hanımıyla bir araya gelen bir adamın, ilişkide bulunan bir adamın orucu bozulur. Orucu bozulur ama bunun cezası da bambaşkadır. Bunun cezası 60 tane fakiri doyurmak ya da 60 gün oruç tutmaktır. Yani bunun hükmü ziharın hükmü gibidir. Bir insan kendi hanımına sen benim annem gibisin, benim bacım gibisin, senin belin benim halamın belidir. Yani nedir? Sen bana haramsın anlamına gelir. Allah Kasem suresinde bir cezayı oraya koymuştur bu sözü söyleyene. Aynı ceza orucu oruç ayında, Ramazan ayında yani kasten hanımıyla ilişkide bulunan bir adam aynı o cezayı vermek zorundadır. Bir de kişiden meninin normal çıkması, bu ihtilam olabilir. İhtilamla olabilir. Yani adam gündüz mesela diyelim ki yatarsa onda bir şey olmaz. Yani ihtilamdan oruç bozulmaz. Ama kişinin normalinde kendi kendini tatmin etmesi, uyanıkken kendi kendini tatmin etmesiyle meninin çıkması ne olur? Orucu bozar. Veya hanımıyla oynaştığı zaman meninin inmesi ne yapar? Orucu bozar yani bu. Ama ihtilamdayken, gece uykudayken veya gündüz uyumuş, ihtilam olmuştur. O onun elinde olmayan bir şeydir. O bozmaz yani. Kusma. Kusmak orucu bozar. Ama şu şekilde bozar. Kişi zorlanırsa kusmaya, parmağını mesela kendi boğazına götürerek, ağzına götürerek zorlanıyor kusmaya. O kusarsa onun neticesinde oruç bozulur. Ama mide bulantısından ötürü kendisi kusarsa orucu bozmaz. Yani kişinin eliyle yaptığıyla bozulur ama kendi eliyle yapmadığı, iradesinin olmadığı şeylerde oruç bozulmaz. El haydu ve nifasu. Kadınların adet görmesi, aybaşı olmaları, yani günlerinde oldukları zaman veya bir bayan doğum yaptığı zaman, Ramazan ayında doğum yaptığı zaman, doğumdan sonra o nifas kanı dediğimiz o rahimde biriken bir kan vardır. Onu 10 gün, 20 gün, 40 gün, en çok 60 gün böyle sürüyor. O kadın o durumdayken ne yapamaz? Oruç tutamaz. Namaz kılamaz. Adetli olan kadın da adet günlerinde oruç tutamaz, namaz kılamaz.
Kadının birisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yani normal gelerek bunu söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yani orucun tutamayacağını, namazın kılamayacağını, ancak Ramazan ayı çıktıktan sonra orucun kaza edileceğini, namazın ise kaza edilmeyeceğini Allah Adem'in kızları üzerinde onu kaldırmıştır. Şimdi annemiz Ayşe'ye bir kadının birisi geliyor. Diyor oruç ayı bittikten sonra niye biz orucu kaza ediyoruz da namazı kaza etmiyoruz? Annemiz Ayşe hemen diyor ki ehureriyetun enti. Sen havaricilerden misin? Hüreyriye bu Suriye ile Irak arasında bir yerdir. Havaricilerin çıkış yeridir. Orada normal çıktılar. Hemen oraya nispet etti. Niye? Çünkü onlar hadis kabul etmiyorlardı. Peygamberden gelen evamirleri kabul etmiyorlardı. Ve dolayısıyla kendilerinin sadece Kur'an'la yetineceklerini ve peygamberden bize tevatüren, mütevatir olarak, sahih olarak ümmetin daimen normal onunla hayatına yansıttığı, sahabeye kadınların peygambere sorduğunu, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in döneminde günümüze dek gelen bir yani tevatürle, bir bilgiyle bunu onlar ne yapmıyorlar? Kabul etmiyorlar. Niye? Bir de onlar sahabeleri tekfir ediyorlar. Yani bütün sahabelerin dinden çıktığını söylüyorlar. Ve dolayısıyla da onlardan gelen rivayetleri de kabul etmemektedirler. Burada mesela yani bazı Türkiye'de de yani bizim ülkemizde de bazı yoldan çıkmış munharif, inhiraf etmiş, sapmış, müstakşiklerin kölesi olmuş, dinsizlerin kölesi olmuş. Bunların yani bazılarının mesela bu ülkede Diyanet Başkanlığı'nı dahi yapmış, Diyanet Başkanlığı'nı yapmış insanlar. Videolarında görebilirsiniz, kendiniz de seyredebilirsiniz. İsim vermeme gerek yok. Hatta yani sözüm ona bir tefsir de dahi, Kur'an tefsiri de dahi yazmış. Ve şimdi bazıları da henüz hayattadır. Hayatta olmalarına rağmen bunların pişkin pişkin, öyle normal yani bir anlatımla hayır canım böyle bir şey yoktur. Kadın oruç da tutabilir, namaz da kılabilir. Şimdi namaz kılma şekli Kur'an'da yok. Namaz kılma şekli Kur'an'da yok. Şimdi bu yoldan çıkmış sapıkların aslında namaz diye bir şey yok demeleri lazım.
Adetli kadın namaz kılar diye değil, namaz diye bir şey yok demesi lazım. Niye? Çünkü onların algısında Kur'an'da anlatılan bir namaz yok. Sabah namazı 2 rekattır. Tekbiri ihramdan, rukudan ve kıyamdan, secdeden oluşan 2 rekat, böyle bir anlatım Kur'an'da yok. Öğle namazının 4 rekat oluşu Kur'an'da yok. Cuma namazının 2 rekat, 4 rekatken 2 rekata kasır edilmesinin detayı Kur'an'da yok. Bütün bunları Muhammed Mustafa demiş ki sallu kema ra'aytumuni yusalli. O sahabeye demiş. Gördüğünüz gibi ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle kılın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam 10 yıl boyunca Medine'de bu namazı cemaatle kılıyor diye Allah sen benim dinime, benim adıma din uydurdun demedi. Kendi peygamberini azarlamadı. Peygamberin yaptığı bütün bu ibadetleri onayladı. Müminleri teşvik etti. Ha şimdi adetliyken namaz kılan bir kadın ben Kur'an'da bunu göremiyorum. E sen Kur'an'da bu namazı da göremiyorsun. Sen niçin o namazı görmediğin o namazı peygamber gibi söylediği gibi 4 rekat kılıyorsun da öğleleyin ikindiyi 4 kılıyorsun, akşamı 3 kılıyorsun, yatsıyı 3 kılıyorsun, sabahı 2 kılıyorsun. Sana söylediği zaman diyorsun ki Muhammed Mustafa bunu kılmış diyorsun. Aynı peygamber bu duruma düşen bir bayanın namaz kılamayacağını, oruç tutamayacağını tevatürle bize gelmiş. Niye sen onu almıyorsun? Kur'an'da İslam'ın bazısını alıp bir bölümünü alıp bir bölümünü terk etmenin cezasının Allah katında çok büyük olacağını tehdidinde Rabbimiz bulunuyor. Muhammed Mustafa'ya mutlak bir itaat vardır. Kayıtsız şartsız Allah bize itaat edin demiştir. Bizim burada sadece bir tek şey, bize gelen isnat, yani o isnat edilen peygambere nispet edilen o haberin doğru olduğunu. Elhamdülillah bizim eserlerimiz, kitaplarımız mesela bu konuda sünen sahipleri, yani Buhari'nin mesela bu konuda 3 tane tarihi vardır. Tarihul Kebir var, Tarihul Vasit var, Tarihul Sagir var. Yani Buhari'nin 7000 tane rivayet sahiplerini hepsinin tek tek o insanların ismini, nereden olduğunu, nereden geldiğini, kim olduğunu, gerçekten bu iki tane insan birbirine yani kavuştuğunu, gördüğünü, yani görmüşler mi? Bütün bunları orada ne yapmaktadır? Detaylı olarak anlatmaktadır. Elhamdülillah bu ümmet yani boş kalmamıştır. Bu ümmetin alimleri her şeyi ortaya koymuştur. Elbette ki peygambere yapılan iftiralar da vardır. Bu iftiralar da yani arınmış, Ayrıyeten kitaplar tasnif edilmiş, telif edilmiştir. Bize de onları okuma, onları bilme, onları öğrenme, iftira olan şeylerden sakınma ama bize sahih olarak gelen evamirler de yerine, eğer vacip de yapmamız lazımdır. Eğer haramsa sakınmamız lazımdır. Müstehapse yapıp yapmamada biz muhtarız ki peygamberin sünnetleri de bundan ibarettir yani. Ve bunları da başka bir videoyla inşallah ileriki yani şeylerde bir videoyla onu şey yapacağız, anlatacağız. Adette olan bir kadın, doğum yapan bir kadının oruç tutması, namaz kılması haramdır. Bu durum geçtikten sonra orucunu ne yapar? Tekrar kada eder ama namazı kada etmez. Bu İslam'ın yani daruretlerindendir, süregelen evamirlerindendir. Bunun münkürü, bunun inkarcısı murted olur, dinden çıkar yani. Onun dinde yeri olmaz yani. El-İbrul Magziye. Orucu bozan altıncı şeyden bir tanesi de gıda veren serum gibi gıda veren innelerdir. Yani açlığı gideren inneler, açlığı gideren, tok tutan inneler. Onlar ne yaparlar? Orucu bozarlar. Ama tok tutmayan, yani mideyle tok olmayla ilgisi olmayan innelerin orucu bozmayacağını normalinde söyler. Bu bozuyor. Ha, bu sefer bozanlar bunlar. Orucu bozmayan şeyler ise misvaktır, diş fırçası, macundur da beraber kullanmakta oruç ayında yani orucu bozmaz. Ama en iyisi suhuru yedikten sonra kişinin ağzını yıkaması, fırçalaması daha güzeldir. Gündüzleyin bununla uğraşmaması en iyisidir. Bir insan yani sabaha cunub olarak düşerse, yani diyelim gece hanımıyla birleşmiş, suhura kalkmış, suhurunu yemiş, henüz gusül çıkartmamış, şafak atmıştır, güneş atmayıncaya kadar namazı kılması için ne yapması lazım? Guslunu çıkartması lazımdır, yıkanması lazımdır. Suhurdan sonra kalabilir mi? Kalabilir. Yani kişi oruç niyetini getirir ama cunub olarak kalabilir mi? Kalabilir. Bunda herhangi bir beis yoktur. Bazı insanların normal cunuptur, haramdır, cunuptur, yiyemez, cunuptur, oruç tutamaz, cunuptur, oturamaz, cunuptur bunu yapar. Bu algıların hepsi yanlıştır, doğru değildir. Cunuptur, beraber yersin, cunuptur, beraber oturursun, cunuptur, beraber kalkarsın, cunuptur. Sadece namaz vakti geldiği zaman, namaza kalktığı zaman temiz olması lazımdır. Eğer boy abdesti gerekiyorsa boy abdestini çıkartması lazım. Eğer normal abdest, ufak abdestse ufak abdesti alması lazımdır. Bu kadar. Bu dinde zorlama, dinde bu kadar yani şeyleri uydurmanın bir anlamı yoktur yani.
Ağza ve buruna su alma orucu bozmaz. Lakin burada mübalağa yapmaması lazımdır. Yani bir insanın hanımını öpmesi, hanımıyla beraber uzanması yatağın üzerinde, yani o orucu bozmaz. Ancak bir genç için bu iyi olan bir şey değildir. Yani şeytanın dürtmesiyle beraber orucu, o büyük olan günahı, büyük olan yani o günaha girmesine neden olur. Gençler yani normal kendinden emin değillerse bu tip şeylere girmesinler yani. Kan tahlilleri, yani kişinin doktora gidip bu kan almaları, tablet kan almaları, onda da ne yoktur? Orucu bozmaz yani. Ve o iğneler ki gıda vermeyen, yani gıda çeşidinden olmayan, tok tutmayan, daha doğrusu tokluk hissini vermeyen, açlığı gidermeyen yani iğneler de orucu ne yapmaz? Bozmaz. Yalnız benim kardeşlerime tavsiyem, yani oruçluyken yani o tokluk hissini vermeyen iğnelerden de kişinin korunması daha iyidir. İhtiyaç yoksa onu akşamleyin yapsın, suhur vaktinde onu yapsın, gündüzleyin karışmasın. Ama eğer illa yani yapması gerekiyorsa orucu bozmaz yani. Hacamet kan alma orucu bozmaz. Bir hadis-i şerif vardır. Yani normal diyor hacamet hem hacamet yapanı hem hacamet olanı orucunu bozar. Bu hadis nesih edilmiştir. Ama Ahmed bin Hanbel bu hadisin sıhhat olduğuna hüküm ve onunla da amel yapıyor. Lakin Peygamber Aleyhisselam'dan son gelen durumu İslam Peygamberi Ramazan ayındayken yani hacame yapmıştır ve orucunu da bozmamıştır yani. Yani yemek yapan bayanların yemeği dilin üzerine tatlandırması, o da orucu bozmaz ama ne yapsın, sakınsın yine. Sürmedir, damla, göz damlasıdır, kulak damlasıdır. Bunlara benzer mesela gözün içerisine koyulan şeylerdir. Mesela soğuk suyla başını yıkamasıdır, serinlemesidir. Bunların hiçbir tanesi ne yapmaz? Orucu bozmaz. Ama bunları kullanmaması en iyisidir. Uzak durması en iyisidir. Yalnız bunlardan birisini de yaparsa herhangi bir oruç bozmaz. Mesela bunlardan bir tanesi ezan vaktindeyken mesela diyelim kaşığı elinde olur, yemek yiyor. Suhur vaktinde ezan okundu. Ve mesela diyelim ki su içiyor, içsin, devam etsin. Ona devam ederken ezan okunuyorsa bir şey olmaz. Orucu bozmaz yani onda. Ezan okunduktan sonra, bittikten sonra normal içmesi nedir? Haramdır. Bu da eğer ezan vaktinde okunuyorsa.
Yani şafak attığı zaman o ezan okunuyorsa, eğer ezan ki 25 dakika önceki bu Orta Doğu'nun hemen hemen bütün ülkelerinde var olan bir şey, yani bazı yerlerde 35 dakika, bazı yerlerde 40 dakika, bazı yerlerde 25 dakika ihtiyaten ezanı tez okuyorlar ve bazı insanlar da bu vakitte namaz kılıyorlar. Onların namazı da vakit girmediğinden ötürü kıldıkları namaz namaz değildir. Çünkü vakit girmemiştir. Ha, eğer o saatte bir insan yerse orucu da bozulmaz. Oruç da bozulmaz. Bunu Müslümanların kendilerini bilmesi lazımdır. Takvimlere değil. Bizler mesela normal şafaka bakarız. Şafak yani doğuya bakarız. Şafakın atmasıyla beraber zaten şafak atımı o beyaz iple dediğimiz siyah ipin birbirinden beyan, birbirinden aydınlaması, birbirine ayırması, ona biz şafak diyoruz yani. O attığı zaman yeme içme ne olur? Haram olur. O atmadan önce yeme içme her şey helaldir yani. Bunu da böyle bilmemiz lazımdır. Tükürük yutma, yani veya toz moz insanın burnuna gitmesi, koku sürtmesi, bunların hiçbir tanesi ne yapmaz? Orucu bozmaz yani. Aynı şekilde mesela diş çekme, yani o da orucu bozmaz. Diş iğnesini vurma, o da orucu bozmaz. Yani bunlar hiçbir tanesi orucu bozmazlar. Bunlar hiçbir tanesi orucu bozmaz. Mesela yani bir de bu sprey, nefes darlığına yakalanan insanlar böyle bir sprey kullanıyorlar. Bunların da normal olarak yani o spreyi kullanması orucu ne yapmaz? Bozmaz. Yani biraz nefesi açıyor ama onun mideye bir şey indirmesi anlamına gelmiyor. Eğer kendisi edebiliyorsa, dayanabiliyorsa kullanmasın. Ama mecbur olduğu zaman oruçluyken o spreyi kullanır. Herhangi bir oksijen verme mesela, oksijen alması. Hani bazı hastalar vardır, bu nabzı yükseldiği zaman, düştüğü zaman oksijen veriyorlar. Oksijence onu tamamlıyorlar. O da ne yapmaz? Orucu bozmaz. Oksijen ve buna benzer olan şeyler orucu bozmaz. Bu konuda bizim normal duyarlı olmamız lazımdır. Yani bilmemiz lazım. Mesela bu insülin inneleri vardır. İnsülin inneleri. Şeker hastalığı olan kişiler şekeri yükseldiği zaman o insülin vurması, o da orucu bozmaz. O da orucu bozmaz yani. Onun çünkü gıdaya yani tokluk vermiyor. Tokluk şeyini vermiyor. Ondan ötürü. Mesela makada fitil yani götürme, o da orucu bozmaz. Gerçi Şafii mezhebinde orucu bozar yani diyor. Lakin onun orucu bozacağını tahmin etmiyorum. Çünkü normal parmak dürtmeyle de hani bozulur diyor. Ama bunlarla bozulmaması lazımdır yani.
Bunlarla alimlerin birçoğu, bunlar içtihadi meselelerdir. Yani burada ulemanın kıyas yaptığı meselelerdir. Sadece Kur'an'da ilk başta söylediğim gibi üç şeyden bahseder. Bütün bu diğerleri hepsi yeme ve içme anlamına gelenleri bozar. Yeme ve içme anlamına gelmeyen o fiiller orucu ne yapmazlar onlar? Bozmazlar yani. Oruç ayındaki olan adablar, suhuru tehir etme sünnettir. Suhuru tahir etme, geciktirme sünnettir. İftarı acele etme sünnettir. Yani bir hurmayla, hurma yoksa yani suyla, su yoksa başka şeylerle orucunu açmak, o da adabındadır. Ve normal orucunu açarken de Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve ala rızkı eftartu. Yani Ya Rab sana oruç tuttum, senin rızkın üzerine orucumu açıyorum. Yani bunu benden kabul eyle duası yapması adab, yani orucun adablarındandır. Hem orucunu açtıktan sonra, yani yemeğini yedikten sonra hem dünyası hem ahireti için Allah'tan ne yapar? Dua eder. Yani beklentilerini sofrası üzerine olabilir, namaza gittiği zaman yapar. Bir insanın iftarını açma, bir insana Ramazan ayında yemek verme, o da büyük bir hayırdır. Kur'an'ı çok okuma, çokça sadaka verme, dilini muhafaza etme. Sökmekten, yalandan, bütün bunlardan ne yapması? Dilini koruması. Çünkü insanları helake götüren dildir. İnsanları başına cehennemi müstahak ettiren yine dildir yani. Onun için kişinin kendi diline de sahip çıkması lazımdır. Bu ve buna benzer olan birçok daha nice yani şeyler vardır. Nice daha hükümler de vardır. Onları da ileriki şeylerde, safhalarda Allah can sağlığı verirse anlatırız. Velhamdülillah Rabbil Alemin.